Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl GTA bedavaya telefona indirilir onu göstereceğim. İlk önce buradan Netflix'e geliyoruz. İndirmeyeceğiz tabii ki de, böyle ekranına geliyoruz. Buradan yapımcısına geliyoruz. Netflix yani mavi yazıya. Buradan arıyoruz. Ay. Arıyoruz. Yani arkadaşlar ben yükleyemem. Çünkü benim cihazıma uygun değil. Ya girip durma şuna. Bakın şimdi. Hem de bedava arkadaşlar. Hayır. Yanlış şeye girdik. Bakın burada San Andreas var. Vice City var. Burada 3 var. Benimki uyumlu değil cihazım. Böyle mobile indirebilirsiniz. San Andreas'a bakalım. San Andreas aynı. Bir de gerçeğine bakalım. GTA. Aynısı. Helikopter şeyiyle aynısı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.